Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yumuşacık, puf puf kabaran mısır unlu bazlamalar yapacağız. Bunun için uygun bir kaba 5 su bardağı tam buğday unu aldım ve üzerine 1 su bardağı mısır ununu ilave ediyorum. Ve şöyle elimle karıştırıp ortasından şöyle bir çukur açıp bir tatlı kaşığı toz maya ve 2 tatlı kaşığı şeker ve üzerine 1 su bardağı ılık süt. Elimle şöyle bir karıştıracağım. Evet, daha sonra 1 su bardağı ılık su ve 1 tatlı kaşığı tuz. Evet, yumuşak bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı kulak memesi yumuşaklığında oldu. 1 su bardağı ılık su eklemiştim. Yarım su bardağı daha ılık su ekledim. Ve şimdi üzerini kapatıp mayalanması için bir kenara alacağım. Ve daha sonra bazlamalarımızı yapmaya geçeceğiz. Arkadaşlar, hamurumuz kabardı. Şöyle bakın. Elime alacağım. Tezgahın üzerine birazcık un serpeceğim. Evet, tezgahın üzerine alayım. Evet, elimle şöyle yuvarlayacağım. Şöyle küçük bezeler ayıracağım. Evet, bu şekilde bezelere ayırıyorum. Şu şekil yuvarlayacağım elimde. Bakın bu büyüklükte. Biraz un serpiştiriyorum.
Evet, bu şekilde yuvarlıyorum. Daha sonra küçük bir oklava yardımıyla açacağım. Tavanın da altını yaktım bu arada. O da ısınmaya başladı. Bunları bu şekilde yuvarlayacağım. Bakın böyle. Ben yapmaya başladım bile arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Küçük. Çok büyütmüyorum. Evet. Biraz un serpeceğim altına ve üzerine bu şekilde. Çok büyütmüyorum arkadaşlar. Bu şekilde yeterli. Tavanın altını yakmıştım arkadaşlar. Tava ısındı. Şimdi yaptığım bazlamaları şöyle koyuyorum. Altı orta ateşte şu anda. Ne kısık ne de farlı ateşte. Üzeri kurumadan diğer tarafını çevireceğim arkadaşlar. Yoksa güzel pişmez. Evet, üzeri kabarmaya başladı. Evet, şu an kabarmaya başladı. Arkadaşlar, pamuk gibi yumuşacık bazlamalarımız pişti. İster kahvaltılara, ister yemeklerin yanında tüketebilirsiniz. Dondurucuya da koyup daha sonra da kullanabilirsiniz. Şöyle iç dokusuna da bir bakalım. Bakın. Çocukların beslenmelerine koyabilirsiniz. Harika oldu. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek verebilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.